Sapıtma tehlikesi varsa girme o işe, para olsa da ya. Girdiler girdiler burunlarını, kafalarını. Şimdi çıkaramıyorlar. İşte hepsinin ne rütbesi kaldı, ne bilmem nesi kaldı, değil mi? Profesörlükleri iptal, doçentlikleri iptal, şunlar iptal, bunlar iptal. Ah, bir FETÖ kadar da benim iptal edeceğim şeyler var ama, ehli sünnet dışı fırkalar ama benim elime nereden şey geçecek? Değil mi? Bir fırsat elime geçse, bu ilahiyattakilerin çoğunu ne diyeyim ilahiri, ne diyeyim ilahiri. Ya bunlar profesör olacak adam mı ya? Buhari'yi, Müslim'i toplayalım, hadisleri inceleyelim diyor ya. Ya bu ne rezilliktir, ne ayıp şeydir ya. Bir Müslüman çıkıp cevap vermiyor. Yine Cübbeli Hoca bir şey konuşuyor burada. Bu sabah gördüm, akşamına konuşuyorum. Dedim bunu perşembeye bırakayım. Sonra dedim Ahmet ölürsün kalırsın, perşembeye unutursun, şimdiden söyle dedim yani. İşimizi temiz yapalım. Kimseye hakaret etmiyorum. Ama kurum olarak, kurumsal olarak baktığımızda artık Mutezile kafasının hakim olduğu bir noktada da Vehhabi kafasının. Mutezile daha ağır basıyor. Efendim bir miktarda Vehhabilik var. Bir miktar. Ama ağır basan nokta kaderi inkar. Mucizeleri inkar. Mutezile'nin ana bilim dalı. Mutezile'nin en iyi bildiği şey şudur. Alın yazısı yok der, mucizeler yok der, aklın mantığın almadığı hiçbir şey yok der. Ki İslamoğlu da alın yazısının inkarı bundandır. Mehmet Okuyan'ın da işte Meryem validemiz babasız çocuk doğurduğunu kabul etmemek için ne dedi? Hem erkek hem kadın iki hormonu var Meryem validemizin dedi. Kendi kendine çiftleşiyor demek istedi. Haşa ve kella. Hep bunlar nereden gelir? Mucize yok. Her şeyi akılla, mantıkla bir yere bağlayacak yani. İşte onun için tehlike büyüktür. Allah'ım Kur'an'dan, sünnetten, ehli sünnetten bizi ayırmasın. Bu sohbetlerde daim eylesin. Sohbeti kaçırmaktan muhafaza eylesin. Bu sohbetler, bu ilimler, bunlar sizin suyunuzdur. Bunlar sizin yemeğinizdir, karbonhidratınızdır, havanızdır, nefesinizdir, canınızdır bu sohbetler. Ayet, hadislerdir bu sohbetler. Burada hikaye yok. Biz ehl-i sünneti konuşuyoruz.